seçimleri Öcalan çıkacak diyerek kazanarak bugün o Öcalan'a sayın diyerek kayın deme yarışına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke kolay kurulmadı. Helal olsun sana. Artık yeter. Ben 7 Haziran 1995 yılında Kayseri'de doğdum. Yozgatçıyım. Kayseri'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultaylarında büyüdüm ben Erciyes'te. Lanet olsun insan mı kalmadı bile? Her gün örgüte yakın olan insanlar utanmadan, arlanmadan sinir uçlarımızı kaçıyorlar. Apo çıkacakmış. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Türkistan olacakmış. Bunlar hayal! Bunların altında kalırsınız. Siyasilere güvenmeyin. Burası Türkiye. Burada her zaman son sözü Türk milleti söyler. Herkes kendine helal olsun Herkes kendine olsun? O süreç başladı başladı uyuyamıyorum.